Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Faruk Kan. Bugün sizlere özellikle yaz aylarında ve bahar aylarında köpeklerde çok sık rastladığımız pisipisi otlarından bahsedeceğim. Pisipisi otları bildiğiniz gibi bahar aylarında ve yaz aylarında ortaya çıkan özellikle uzun tüylü köpeklerin gezinti sırasında pati altlarına yapışıp daha sonrasında taban yastığı dediğimiz oluşumların arasındaki ince deriden kendine yol bulup deri altına girip orada irinli bir apse oluşturmasıyla kendini gösteren bir mevsimsel hastalık diyebiliriz. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Öncelikle bu tür hayvanları gezdirdikten sonra ayaklarını, pati altlarını çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Özellikle uzun tüylü hayvanlarda söylediğim gibi bunlar gözden kaçabiliyor ve zamanla bu deri altına girip orada irinli yangı oluşturabiliyor. Fakat köpekler kadar sık rastlamıyoruz. Çünkü kediler gezinti esnasında daha dikkatli davranıyorlar, daha özenli seçiyorlar adımlarını. Köpek gibi davranışlarda bulunmuyorlar. Peki bunu fark ettiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Köpeğin ani gelişen topallamasıyla dikkati çekiyor. Eğer bu topallamayı gördüğümüzde hemen pati altını bir kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer pati altında herhangi bir şey görememişsek mutlaka bir veteriner hekime gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu pisipisi otu deri altına girmiş ve orada irinli bir enfeksiyon oluşturmuş olabilir. Kesinlikle kendimiz müdahale etmiyoruz ve müdahaleyi veteriner hekimlere bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuzu da böylece bitirmiş olduk. Haftaya yeni bir konuyla yine karşınızda olacağız. Eğer bize sormak istediğiniz sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.